Sen ne yapıyorsun ya?
Spor yapıyorum. Hadi.
Dur. Bak şişe bak.
Hadi.
Yerdeki şişe çok koy. Şöyle.
Sen de yap.
Bir dakika. Ay bir dakika yapma. Bir dakika.
Islak sulu yerde yapman lazım. Bak nasıl sıkıştırmış kuşu. Hadi kovala kovala.
Yapma şunu.
Hadi. Korkma kuşlardan. Aha siyaha bak Alparslan.
Hı?
Bak orada. Bak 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 en tepede. Yukarı çıkmış bak karşıda. Kargaya benziyor.
Evet, kargalar da oraya çıkar ya böyle.
Ay. Bak bu kargaya benziyor.
Ya bu karga yiyor ya. Çarşı var öyle.
Saçını gördün mü arkada?
Hı hı. Yani bunların çeşi yok ama. Ah şuna bak. Şunu da
Kimin saçına benziyor?
benim.
Anıl abinin. <laughs>
Evet. Bunların saçı var mı? Buraya durduracağım böyle.
Islak durmuşsun.
Yanlış yer.
Yağmur yağdı.
Yağmur yağıyor. Çeller akıyor. Tutayım mı?
Al o senin sopan olsun işte.